Mucizevi Şaşkın Momo. Güneş yanık pati çiftliğini ısıttığında Momo'nun gözleri hayretle açıldı. Yeni bulduğu bir şeyi keşfetmek üzereydi. Minik maymun Momo yatağından sıçradı. Kahverengi gözleri çiftlikte yeni bir şey aradı. Bir sürpriz onu bekliyordu. Tavukların çığlıkları Momo'yu koşmaya itti. Kümesin yanında parlak bir nesne parladı. O sadece büyük bir şaşkınlık yaşadı. Nesne renkli bir yapboz parçasıydı. Momo meraktan titriyordu. Bu parça nereden gelmişti acaba? Yaprakların altında eğlenceli bir keşif yaptı. Fındık ağacının gövdesinde daha fazla parça buldu. Gözleri kocaman açıldı. Her yeni parçasıyla Momo'nun heyecanı arttı. Yapboz, çiftlik hayvan resminde çok şaşkındı. Ah, ördek Gakkuk da ona katıldı. İkili renkli yapboz parçalarını aramaya devam etti. Macera ikisini de mutlu etti. Son parça şirin bir kuyunun altında saklanıyordu. Momo ve Gakkuk onu bulunca zıpladılar. İşte yapboz tamamdı. Tamamlanan resimde yanık pati çiftliğini gördüler. Sanki yapboz onları selamlıyordu. Momo neşeyle kahkahalar attı. Çiftlik hayvanları toplanıp Momo'yu alkışladı. Hep birlikte güzel bir gün geçirdiler. Momo'nun şaşkınlık dolu günü ödülle son buldu.